Merhaba arkadaşlar, ünite 6'nın sorularını birlikte yanıtlayacağız. Aşağıdakilerden hangisi borca aykırılığın genel sonuçlarından biri değildir? A. Alacaklının aynen ifayı talep etmesi. B. Borçlunun kazadan sorumluluğunun doğabilmesi. C. Kararlaştırılmışsa ceza koşulunun ödenmesinin istenebilmesi. D. Borcun sona ermesi. E. Gecikme zararının tazmininin istenebilmesi. Borca aykırılık sonucunda genel itibariyle alacaklının aynen ifa talep etmesi, borçlunun kazadan sorumluluğunun doğabilmesi, kararlaştırılmışsa ceza koşulunun ödenmesinin istenebilmesi, gecikme zararının tazmininin istenebilmesi gibi sonuçlar doğar. Borca aykırılık sonucunda borç sona ermez. Aksine alacaklı ile borçlu arasındaki ilişki devam eder. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır.